Cennet girişi gibi olmuş.
Nasıl yavrum?
Cennete giriş gibi olmuş.
Aynen, çok güzel olmuş.
Yani kapıdan gir tarif etsen ancak öyle olur.
Aynen.
Çok güzel. İyi, harika.
Hı?
Güzel yapmışlar.
Hemen.
Bu kız burayı beğenmediyse bu sokalık.
Nasıl?
<laughs> Buraları bırakıp gitmek istiyormuş ya özgürce.
İşte köy halkına karışmak istiyordu. O kraliçeliğin, hani krallığın rejimine mi? Ne derler ona?
Evet.
Bir nevi komünist.
Rejim diyebiliriz.
Rejimine karşıydı. Krallığa, kraliçeliğe. Şu şeye gidelim biz. Burası gez gez bitmez, çok büyük.
Çok büyük, çok büyük.
Sadece gidebilirsek labirente gidelim.
Şöyle bakalım.
Hı hı.
Şu cenahtan bak.
Orada ne var?
Bu da aynı şekilde oradan gidiyor.
Hmm.